Ama işte karavanda zor, kapalı evde zor, bahçe falan olunca iyi olunca.
Evet, Türkiye turunun 928. günündeyiz. Bugün Maceracı Karavana konuk
Ya evde terastaydım ben.
Misafir olduk.
olduk.
Hoş
Hı hı.
Hoş geldiniz.
Merhabalar.
Teras önümde.
geldiniz.
Hı hı.
Sonunda çadırlarını kurdular.
Evet.
Bu akşam
Biz de
<laughs>
çıkar diyordum.
çöktük.
Biz de
Hani
Evet, biz de çöktük.
çünkü.
dedim ki karavanda dedim daha güzel olur ama
Çökenler. Evet.
Evet, güçleniyoruz.
olmadı. Bir baktım ondan sonra bırakmak zorunda
Sobalarını yaktılar. Biz de sandalyelerimizi
Artı
kaldım yani.
aldık, geldik sağ olsunlar.
yapacağım, klimalı falan bir şey olacak, zor yani.
Şey yapıyorlar.
Ya da çok sıcaklarda gitmeyeceksin.
Hizmette sınır yok.
Hani böyle
Evet.
Ay sağ olun.
Temmuz Ağustos'ta.
Çay, mısır.
Teşekkürler olun.
Ben hep bunda yaşıyorum.
<laughs> Öyle.
Buyurun gelin. Çıkın çıkın gelin.
Her zaman bekliyoruz.
Tam serin
Evet,
Ne olacak ya?
yerlere, yayla gibi, Karadeniz
Atlas da burada.
Ya öyle yapıyorum.
gibi.
Atlas.
Merhaba Atlas.
Atlas.
Hı.
Merhaba.
Öyle yapıyorum.
Ne yapıyorsun?
Ama işte geçen sene
Ses dinmiş.
<laughs>
şeyde
<laughs>
Aynen.
Evet, şu an dedikodu var dışarıda.
Mayıs'taydım.
Dışarıda dedikodu var.
Amasya'dan gittim.
<laughs>
<laughs>
Orada hamamımız var kaplıcalar.
Öyle işte.
Dedim ki bir hamama gideyim.
Hava güzeldi bugün.
Evet.
Denize girenler oldu. Yarın da güzel.
Dışarı çıkacağım tepeye sokak köpekleri.
Herkesler topladı Hülya Hanım.
İçeride de sıcaktı.
Aynen çiçek topladık. Zaten paylaştık onları, gördüler.
Dedim bu böyle olmaz dedim. Ben Mardin'e de gideceğim, oraya
Ha, evet.
Evet, öyle.
da gideceğim, buraya da gideceğim.
Yürüyüşler.
Bırakmak zorunda kaldım.
Aynen.
Hep ayaklarımın yanında.
Kendinize iyi bakın. Bu arada YouTube'dan Maceracı Karavan, Instagram'dan hem onları hem bizi takip
Evet.
Evet.
edebilirsiniz. Bizim de Elma Kurtları.
Ama onun sevgisi bambaşka bir şey.
Elma Kurtları YouTube'dan.
Elma Kurtları değil.
Bilmiyorum, bu ufak köpekler bize ayrı mı da.
Elma Kurtları biz. Yanlış olmasın.
He.
Elma kurdu da değil.
Köpeklerin
Canı seven.
Sonra kurtlu elmalar çıkıyor.
boyutu fark etmiyor, biz bunu fark ettik.
He.
Şimdi mesela latte
<laughs> Neyse öyle.
Söz
geldi bak.
Kendinize iyi
dinliyor ama.
Yeni video YouTube'da
bakın.
Latte'yi 2 gün
yayında Elma
Görüşürüz.
Evet.
Kurtları'nın seyredin.
3 gün içinde 15 günde tanıyoruz.
Evet.
<laughs>
Bay bay.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Bay bay.
Bay bay.
Söz dinlemek konusu.